Eyvallah. Dünya Engelliler Günü münasebetiyle İrfan Bey'le Mustafa Beyler bizleri ziyarete gelmişler. Kendilerine bu ziyaretten dolayı çok teşekkürlerimi arz etmek isterim. Hakikaten anlamlı bir ziyaret. Bizim de engellilere karşı olan mesuliyetimizi ve sorumluluğumuzu bir o kadar daha artırdı. Kendimizi daha da sorumlu hisseder hale geldik bu ziyaretle. Bizim hedefimiz engellilere engelsiz hayat temin etmek olduğunu şu ana kadar her platformda açıklamıştık. Bugün bir kez daha diyorum ki biz hem her an bir engelli adayı olduğumuzu bilerek hareket etmeliyiz. Engellilere de engelsiz hayat tesisi için elimizden gelen bütün gayreti göstermeliyiz. Her alanda rahat bir ulaşım imkanı ve yaşam imkanı sağlayabilmek için bizlere çok ciddi görevlerin düştüğünü biliyoruz. Bu konuda elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz. İnşallah kolaylıklar dileyeceğiz. Kolay bir yaşam olmasını temenni ediyoruz kardeşlerimize ve ömürleri boyunca engelsiz yaşamalarını temenni ediyoruz. Her an bir engelli aday olduğumuzu unutmamalıyız. Yapacağımız ve yapmak istediğimiz işleri de buna göre ayarlamalıyız. Engellilerimizle ilgili çok hassas davranarak onların yaşamlarını kolaylaştırıcı her türlü önlem almalıyız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Engelliler Günü vesilesiyle Sayın Belediye Başkanımızı e, Mustafa arkadaşımla ziyaret edelim dedik. E, kendisine de e, Göksun'da engellilere yönelik yapmış olduğu e, girişimlerden veya yapacağı projeleri de e, paylaşıyoruz. Başkanımla da sık sık görüşüyoruz bu konuları. Bize her zaman söylediği, siz isteyin, biz elimizden geleni yapacağız, yapmaya gayret edeceğiz. Sizlerin engelsiz bir yaşam sürmeniz için Göksun'da ne gerekiyorsa yapacağız e, dediği için biz kendisini ziyarete geldik. Biz biliyoruz ki başkanımın e, sadece üç Aralık'la veya e, Mayıs ayındaki Engelliler Haftası'yla sınırlı kalmadığı hizmetlerinin yeni e, Göksun'un içinde yaptıkları da e, bizleri çok duygulandırdı, çok gururlandırdı ve bundan sonra yapacağı projeler hakkında e, fikir alışverişinde bulunmak, acizane önerilerimizi sunmak için kendisini ziyarete geldik. Kendisine de bizi kabul ettiği için huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz.